Bağırsaklarda kandida mantarı var. Ne kullandıysam fayda etmedi. Halsizlik, dermansızlık, alerjik rahatsızlıkları etkiliyor. Ne tavsiye edersiniz? Kandida, bağırsaklarda kandida mantarı varsa, evet kandida. Hep bahsederiz. Dünyada en çok kandidadan bahseden kişi benim herhalde. Başka da yok. <laughs> Niye bu kadar kandidadan bahsediyorum? Çünkü kendim yaşadım. 2 ay askerlik yaptıktan sonra Burdur'da Mehmet Ağa. Orada mantar kapmışım. Almanya'ya döndüm, uyuz gibi kaşınmaya başladım. O doktor, bu doktor, şu doktor. Dediler ki atopik egzama. Bu ne ya? Alerjik egzama yani. Besinden kaynaklanır. Herhangi bir şey yediğinde kaşınıyorsun. Ne yediğinde kaşındığını bilmiyorum. O doktor, bu doktor, şu doktor anlamıyorlar. Onu yeme, bunu yeme. Hatta birisi Alman doktor dedi ki domuz eti ye, bir de onu dene. Ya defol git dedim ki. Manyak mısın dedim ya. Diyor ki kanatlı büyükbaş, küçükbaş yaramıyorsa domuz eti ye diyor. Kafam bu kadar çalışıyor senin değil mi? Hadi güle güle. Yani baktım ki işin içinden çıkamıyorum. Sebebini araştırdım. Vücudun histamin kortizon dengesi bozuluyor. Histamin, kortizon. Mast selin denen ana hücreler histamin, böbrek üstü bezeleri kortizon salgılar. İnsan vücudunda bir histamin kortizon dengesi var. Gel git metcezir gibi bir o devreye girer, bir bu devreye. Bir kortizon, bir histamin, bir kortizon, bir histamin vücutta devreye girer. Niçin? Histamin hücreleri sertleştirir, damarları büzer, dokuları büzer. Böylece ne olur? Hücrenin içerisindeki bütün pislikler dışarı çıkar. Organları büzer histamin. Kortizon ne yapar? Damarları açar, bronşları açar. Hücrelerin kapakları var, böyle kapakçıkları açılır. Açılınca vitamin, mineral, besleyici madde içeri girer. Sıkışınca içerideki pislik dışarı çıkar. Yani harcanan artık maddeler vesaire vesaire. Pislik dediysem insan <laughs> böyle pislik değil ya. Evet, yani böyle bir metcezir olayı var. Histamin, kortizon, histamin, kortizon. Bu neden bozuluyor? Bağırsaklarda kandida mantarı yerleşirse kandida zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu madde üretir. Bir. Toksik madde üretir. İki.
Bağırsakların salgılamış olduğu bir enzim var. DAO, diaminooksidaz isimli bir enzim salgılar bağırsak. Bu enzim histaminin aşırı fırlamasını engeller, durdurur. Histamini minimum seviyede. Histamin fazlalaşırsa bunu çözer. Çünkü bazı gıdalar histamin içerir. İşte fındıktı, havuçtu, efendim peynirdi, şarap içenler, şarapçılar <laughs> mesela yani o histamin oranı fazla oldu mu hemen DAO, diaminooksidaz devreye girer, onu minimum seviyeye çıkar. Fakat kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler bağırsakları yaktığı için bağırsaklar yeterli ve kaliteli enzim salgılayamaz hale gelir. Histamin fırlar. Bu da alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları. Yani kandida dolaylı olarak DAO enziminin salgılamasını frenler, azaltır. Çünkü üretmiş olduğu zehir bağırsakları yakar. Bağırsaktaki hücreler yeterli kaliteli enzim salgılayamaz. Şimdi Avustralya'da bir firma bir enzim üretti. DAO enzimi diye. Domuzun pankreasından. Bu enzim, bu tür alerjik hastalığı, cilt hastalığı olanlar bu kapsülden yutuyor yemek yemeden önce, o alerji olmasını önlüyor. Benim böyle bir tanıdığım var, durmadan her yemekten önce bir kapsül atıyor. Oysa bağırsaktaki kandidayı yok ederseniz, midedeki Helicobacter pylori de birçok toksik madde üretir. Bu da zarar verir ince bağırsağa. Aynı şekilde histamin tetikler. Helicobacter pylori ama %10-15 rol oynar. Esas kandidadır onu tetikleyen. Çünkü bütün bağırsağı zif gibi kaplar kandida. Kandida mantarı aslında gördüğünüz gibi matara gibi bir mikrop. Matara. İki tarafından böyle vantuzlu var. Bağırsak kene gibi yapışır. Ölene kadar sende. Bağırsaktaki her türlü mikrop faydalı faydasız, zararlı. Hepsi her defacette dışarı atılır. Ama bu atılmaz. Niye? Vantuzu var. Yapışır bağırsağa ölene kadar seninle. Hamurlu tatlı yedikçe beslenir. İnsanın dili böyle beyazımsı bir şekil alırsa daha sonra sararır. Hatta bazen kararır. Allah korusun, o kötü. Kandida teşhisi çok kolay. Doktora gidersiniz. KT testi yapar, çıkmaz. Çünkü bağırsak kendi gibi yapışıyor. Çıkmaz. Testten anlaşılmaz.
İdrar tahlilinden anlaşılmaz. Teşhisi yok. Kanda yok. Kana karışmaz. Kana geçti zaten öldürür. Nasıl anlaşılır? Bir bardak suya tükürüyorsun sabah aç karnına. Tükürüğünü saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapış duruyorsa kandida var. Bu kadar basit. Bir tanesi diyor ki ben doktora gittim. Kolonoskopi yaptı, bende kandida yokmuş. Kolonoskopiden bile anlaşılmaz. Niçin? Çünkü bağırsak mukozasının salgılamış olduğu sıvı mukos denir. Enzimler falan filan, tükürük gibi, sümük gibi. Bağırsak mukozasının salgılamış olduğu mukos ile kandidanın üretmiş olduğu bu biyofilm birbirine benzer. Doktor işin içinden çıkamaz. Ne zaman doktor anlar? Bağırsağa yapışacak nokta kalmadığı zaman, sümüksü defacet gelmeye başladığı zaman anlar ki o zaman da iş işten geçti. Bağırsak bitti, çürüdü bitti demek. 5. evreden anlaşılır. Evet. Neymiş? Kandidanın teşhisi çok kolaymış. Evet. Tedavisi nedir? Cordyceps B seti. Çin tırtır mantarı. Himalaya dağlarının 3500 metre yukarısında bu bitki yetişir. Oksijenin az olduğu, besinin az olduğu, mineralin beslenen imkanı zor olduğu bir ortamda yaşar. Nasıl yaşar? Asalak bitki. Diğer bitkilerin köküne böyle bir kanca atar, oradan alır sıvısını. Diğer bitkilerin özünü emerek. Asalak. Bu nedenle damarları açar, plakları çözer, kolesterole karşı vesaire vesaire. Bazıları diyor ki Cordyceps yazdım Google'a, bir mantar çıktı. Tropik ülkelerde yetişen bütün bu asalak mantarların hepsinin adı Cordyceps'tir. Bunun özel bir adı var. Cordyceps sinensis. Bu bitkidir. Fakat diğerleri mantar. Ya diyor o bitki çok kötü. Onun diyor ekstraktını mı içeceğim? <laughs> Bu o değil yani. Bu o değil. Panik yok. O tropik ülkelerde bitkileri bozan, çürüten mantarlar var. Bu o değil.